Tanı sürecinde aklınıza gelen böyle unutamadığınız, olumlu ya da olumsuz bir anınız var mı? Birlikte yaşadığınız, bunu çok merak ediyorum.
Yani Bulut'u ilk bu nefes almalardan dolayı, ağzının açık uyumasından dolayı biz şeye ilk sağlık ocağına götürdüğümde ağız şeklinin bozuk olabileceğini, böyle devam ederse öyle söylemişlerdi. Hani biraz daha çene yapısı hani bozuk olabilir, sürekli açık ağzı açık uyumaktan falan diye. Ona çok hani üzülmüştüm. O zaman daha yani hani bir yaşından küçüktü. Ama sonra bu hastalığını öğrendiğimde yani hani birçok organını hani etkileyip de yüz hattan etkileneceğini öğrendiğimde dedim ki hani keşke dedim astım bronşit olsaydı da onu hiç değilse dikkat ederdik, bir düzelirdi, bir düzelme şeyi vardı, ihtimali vardı. Ama böyle olunca ona üzüldüm ama hiç yani şey yapmadık. Bulut'la yani hani hepsini aştık. Sevgiyle hani anlaşarak sonra altı yaşından sonra hani yalnız kaldık biz Bulut'la zaten. Ondan sonra da zaten hiç hastalığını şey yapmamaya çalıştık hani. Yani normal bir yaşantıyla sanki hiç e, şey şey olmuyor kendi aramızda hani onu aştık.